Herkese merhaba. Bu bölümde dört yumruklu bir kombinasyon çalışacağız. İki kademeden oluşacak. İlk kademede sol sol direkt yapacağız. Daha sonra sol body shot, sağ kroşe dahil edeceğiz. Ama bu kombinasyonda bir de ayak kaçışımız var. Yani yana doğru da hamle yapacağız. İlk iki yumrukla başlayalım. Olduğum yerde dans ediyorum yumruk mesafesine ve sol sol direkt yumruk vuruyorum. Sol sol direkt yumruk vuruyorum. Direkt yumruğu iki tane üst üste hızlı bir şekilde vurduktan sonra, hatta e, direkt yumruktaki e, detayı da söyleyeyim. Bu değil de yumruğu çekip uzatın. Çünkü antrenman, yani kendimizi geliştirme aşaması. O yüzden yumruğu tam vurup tam çekelim. Buna çok dikkat edelim. Daha sonra sol sol yumruk attıktan sonra sağ adımla yan cepheye geçiyorum. Fakat sağ adımı attıktan sonra sol solu vuruyorum. Sağ adımı atıyorum yana doğru. Hemen arkasından solu geriye çekiyorum ve ters garda geçiyorum. Ters garda geçtikten sonra solu body shot vuruyorum ve sağ kroşe ekliyorum. Kombinasyonumu bitirdikten sonra düzeliyorum ve yine aynı şekilde geriye geliyorum. Bir daha yapalım. Sol, sol, solu çekerken adım atıyorum. Yan cepheye geçiyorum. Body shot'ı vuruyorum, solu çekerken kroşe ve tekrar yerime geçip dans ediyorum. Bildiğiniz üzere gövdeye vurduğumuz bütün vuruşların ismi body shot. Ve yana geçtiğimizde body shot'ı biraz daha sert vurmamız gerekiyor. Ayaklar da çok önemli. Ayaklar da hızlı hızlı alıştırmamız gerekiyor. Benim size önerim ise şu şekilde. İlk önce dans ediyorum. Sadece ayakları çalışıyorum. Dans ediyorum. Ayakları çalışıyorum. Dans ediyorum. Yana kaçışı yapıyorum. Daha sonra sol sol yana kaçıyorum. Tekrar yerime gelip sol sol yana kaçıyorum. Ve son olarak da sol sol yana kaçtım. Bir iki. Tekrar yerime geçiyorum. Sol sol yana kaçtım. Body shot kroşeyi vurup ve tekrar yerime geliyorum. Bu şekilde bu kombinasyonu çalışıp kendinizi geliştirebilirsiniz. Sol sol yana kaçıyoruz. Sol body shot.
E, sağ kroşe. Tabii ki ben e, temel olarak gösteriyorum ama örneğin e, şunu da yapabilirsiniz. Sizler de e, bu tarz kombinasyonlara ekleme yapabilirsiniz. Örneğin sağ, sol, sağ, sol, sol. Yana kaçtım. Sağ, sol, sağ, sol, sağ. Karışık bir şekilde kombinasyon yapabilirsiniz ama şu ayak oyunlarına çok dikkat edin. Çünkü bu ayak oyunları bize gerçekten de çok katkısı oluyor ve gelişimde önemli etki oluyor. Umarım katkı sağlamıştır. Bu tarz kombinasyonları yapmaya devam edeceğim. İyi antrenmanlar herkese.